Günaydın. Bugün 25 Ağustos. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Haftanın ilk yarısında satıcılı bir seyir izleyen yurt dışı borsaların bugün güne daha olumlu başladığını takip ediyoruz. Endeksler güne başlarken genelde yukarıda. Fed Başkanı Powell'ın yarınki Jackson Hole toplantısındaki konuşması öncesinde Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta alışlar etkili. Asya borsaları pozitif tarafta hareket ediyor. ABD tahvil faizleri, dolar endeksi, petrol fiyatları güne dünkü seviyelere yakın başladı. Ons altın hafif yukarıda, ons fiyatı yeniden 1750 dolar seviyesinin üzerine döndü. Global tarafta bugün Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları ve gayri safi yurt içi hasıla verileri takip edilecek. Amerikan ekonomisinde ikinci çeyrekte %0,8 daralma bekleniyor. Ayrıca bugün Avrupa Merkez Bankası'nın son toplantısına ilişkin tutanaklar açıklanacak. İçeride 18 Ağustos tarihli Para Politikası Kurulu toplantı özeti bulunuyor. Haftanın ilk iki gününde tarihi seviyeleri test eden Borsa İstanbul tarafında ise dün realizasyon amaçlı satışlar etkili oldu. BIST 100 endeksi günü %1,96 değer kaybıyla 3060 seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un bugün güne hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak bakıldığında BIST 100 endeksinde 3300 seviyesine doğru başlayan hareketlenme ara düzeltmelerle devam ediyor. Ancak kısa vadeli göstergeler piyasa üzerinde direnç bölgelerinde realizasyon baskısının süreceğini gösteriyor. Bugün direnç olarak 3148 seviyesi takip edilebilir. Desteğimiz 3000 seviyesinde, stop loss noktası olarak ise 2870 seviyesini izlemeye devam ediyoruz. Hisse tarafında Koza Anadolu'da göstergeler toparlıyor. Hisse üzerinde son dönemde etkili olan satışların durulmasına paralel yeni bir yukarı hareketlenme beklenebilir. Ayrıca teknik bazda Anadolu Efes, Aksa Akrilik, Kardemir'de, MLP Sağlık, Tüpraş hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.